Merhaba, on iki Şubat Aslan Burcu Dolunay'ını sizin için yorumlayacağım. on iki Şubat iki bin yirmi beş saat on beş elli üçte Ay Güneş'le karşıt açı yapıyor ve Dolunay meydana geliyor. Dolunay Aslan Burcu'nun yirmi dört derece altı dakikasında meydana gelirken yükselende de Aslan Burcu'nu görüyor olacağız. Dolunay Ankara'ya göre çıkarttığımız haritanın birinci evinde meydana geliyor. E, yaratıcı enerjide bir artış ve kendini ifade etme konusunda bir e, spot ışığı getiriyor. Kar ayı olarak bilinen bu e, ay olayı bireyleri tutkularını kucaklamaya ve ilgi odağı olmaya teşvik ediyor. on iki Şubat iki bin yirmi beşte Aslan Burcu'ndaki Dolunay spot ışıklarına çıkma ve ışığınızın parlamasına izin verme zamanıdır. Aslan Burcu'nun ateşli ve kendinden emin enerjisi kendini ifade etmeyi ve yaratıcı arayışları teşvik edecektir. Bu dolunayda kişisel başarılarınızı kutlayın. Kendinizden şüphe duymayı veya yargılanma korkularını serbest bırakın. İçinizdeki çocuğu ve yaratıcı tutkuları kucaklayın. Şubat ayındaki dolunay genellikle kar ayı olarak da adlandırılıyor ve adını da bu aya özgü yoğun kar yağışından alıyor. Aslan Burcu'nda bu ay evresi soğuk mevsime sıcaklık ve parlaklık katarak sizi cesaret ve tutkuyu çabalarınıza yönlendirmeye teşvik edecek. Aslan Burcu'ndaki ay cesur hareketleri teşvik edecektir. Bu nedenle de benzersiz hediyelerinizi dünyayla paylaşmaktan çekinmeyin. Aslan Burcu'ndaki dolunay bir konudaki duygularınızla ilgili güçlü bir farkındalığa işaret edecek. Kova burcundaki Güneş Aslan burcundaki ayın karşısına geldiğinde dolunay meydana gelir ve dolunay bir doruk noktasıdır. Yani yeni ayda başlatılan bir şeylerin tamamlanma vaadidir. Duygusal bir zamandır ve romantizm, döllenme ve ilişkiler zamanı olacaktır. Aslan Kova kutupsallığı kişisel olan her şeyle, ki aslan ile ilgilidir. Kişisel olmayan her şey Kova ile ilgili, arasındaki denge ile bağlantılı. Aslan ayının enerjisi yaratıcı kendini ifade etme ve zevk ve romantizm yoluyla aldığınız bireysel egoya destek iken Kova güneşi grubu daha kişisel olmayan arkadaşlıkları ve nesnelliği yönetecektir. Bu dolunay bizi romantizm ve arkadaşlıklar arasında ve kendimizi kişisel ve kişisel olmayan yollarla ifade etmek arasında bir denge kurmaya çağırıyor olacak. Ee, Aslan Burcu'ndaki dolunaylar genellikle e, kalp rahatsızlıklarıyla da bağlantılı olduğu için e, bu konuya da dikkat etmeniz gerektiğini unutmayın lütfen. Aslan ayı gururlu ve son derece bireyseldir. Sadece takımdan biri olmakla yetinmez. E, Kova güneşte bireyci olmakla birlikte bağımsızlığa ve takıma değer verecektir. Dolunay bu çatışmayı aydınlatacak. E, gökyüzünde dolunayla birlikte kendi hayatlarınızda sembolik aydınlanmalarda yaşayabilirsiniz. E, buna dikkat etmenizde fayda var. Bununla birlikte bu yeni hisler ve ifşalar duygusaldır. Çünkü bilincinizde patlayan bir e, duygu hissi vardır. Kendinizi ifade etmenin ve bazı şeyleri sisteminizden çıkartmanın zamanı geldi. Önümüzdeki haftalarda bunun sizin için ne anlama geldiğini keşfedeceksiniz. Şimdilik duygularınızın e, sa- duygularınızın saklama eğiliminde olsanız da onları ifade etmeniz gerekiyor. E, tabii ki bunu yaparken e, içinizden gelenlerin henüz pek de mantıklı olmadığını bilerek biraz dikkatli e, davranmak isteyebilirsiniz. Bu dolunay Uranüs'e kare oluşturuyor ve şimdi vahiylerinizle ilişkili isyankar davranışlara veya ters kararlara dikkat etmelisiniz. Ayın bu evresi Aslan Burcu'nun yirmi dört derece ve altı dakikasında gerçekleştiği için kişisel gezegenleri sabit burçların, yani Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçlarının yaklaşık yirmi, yirmi ila yirmi sekiz dereceler arasında bir noktada doğanlar bu dolunaydan direkt etki alacaklardır. Ee, videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım e, yaparsanız çok mutlu olurum. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir, bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ee, diyorum, Dolunay'ın size güzellikler getirmesini e, niyet ediyorum ve kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.